Allo dizisi, zekice kurgulanmış savaş mizahı, unutulmaz karakterleri ve klasik diyaloglarıyla izleyicileri kahkahalara boğdu. Ancak çok az kişi, bu kahkahaların ardında korkunç trafik kazalarından eğlence dünyasını sarsan gizemli hastalıklara kadar birçok yıldızın trajik ölümünün yattığını biliyor. Gelin bu efsaneleri hatırlayalım ve geride bıraktıkları mirası onurlandıralım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gordon Kaye, René Artois rolünde, yedi Nisan bin dokuz yüz kırk birde Huddersfield'da doğan Gordon Kaye, bin dokuz yüz seksen ikiden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar yayınlanan klasik komedi dizisi Aloe'da kurnaz kafe sahibi René Artois rolüyle tanınan İngiliz bir aktördür. kırk bir yaşında, seksen beş televizyon bölümünde ve bin iki yüz canlı performansta yer alarak milyonlarca izleyiciyi büyüleyen programın vazgeçilmez yüzü haline gelmişti. Ancak bu büyüleyici kişiliğin ardında gizli yaralarla dolu yalnız bir ruh yatıyordu. Ailesiz tek çocuk olan Kay, utangaç ve içine kapanık bir yetişkin olarak cinsiyeti ve görünümüyle ilgili güvensizliklerinden hiçbir zaman tam olarak kurtulamamıştı. Soho barlarında erkek fahişelerle geceler geçirdiğini itiraf etti. Ancak daha sonra utanç ve suçluluk duygusuyla boğuştu. Otobiyografisi Rene ve Ben'de yazdığı gibi, bu kölelik duygusu gerçek hayatını, komedi perdesinin ardındaki iç çekişleri kimsenin duyamadığı sessiz bir sahneye dönüştürdü. bin dokuz yüz doksanda trajedi yaşandı. Londra'da şiddetli bir fırtına sırasında rüzgar bir reklam panosunu çatıdan koparıp Kay'in arabasının ön camına fırlattı ve pano kafasına isabet ederek ciddi yaralanmalara neden oldu. Kaza neredeyse hayatına mal olacaktı. Hayatta kalmasına rağmen bir daha asla eskisi gibi olamadı. Acil beyin ameliyatının ardından geçici hafıza kaybı yaşadı ve alnında uzun bir yara izi kaldı.
Bon.
Hayatını ikiye bölen kader çizgisiydi. Bir zamanlar çok aranan oyuncu. Yavaş yavaş ekranlardan kayboldu ve sadece Revolver ve The Bullion Boys gibi dizilerde ara sıra küçük roller kabul etti. Ancak René'nin eski ihtişamı yorgun gözlerinin önünde soldu. Kay'ın kayıpları sadece maddi varlıkları ve kariyeriyle sınırlı kalmadı. Psikolojik olarak da yalnızlaştı. Hiç evlenmedi, çocuğu olmadı ve Knaresborough'daki küçük bir evde sessiz bir hayat yaşadı. Yalnızlığı derinleştikçe sanatına devam etme motivasyonunu kaybetti ve mali durumunu düzeltemedi. Bir zamanlar ulusal televizyonun simgesi olmasına rağmen hayatının sonuna doğru serveti beş yüz bin sterlinden az bir miktara düştü.
Bon.
Mütevazı bir yaşam sürmeye yetecek kadar olsa da bir İngiliz televizyon efsanesine yakışır seviyeden çok uzaktı. Hayatının son iki yılını bunama nedeniyle bir bakım evinde geçirdi. Bir zamanlar tüm ülkeyi güldüren adam zamanla unutulmaya yüz tuttu. Hatta eski ihtişamını bile geride bıraktı. yirmi üç Ocak iki bin on yedide yetmiş beş yaşında huzur içinde vefat etti. Vicki Michelle ve Sue Hodge gibi eski yıldızlar Huddersfield'da düzenlenen özel cenaze törenine katıldı. Ve Yorkshire halk şarkısı Ikla Morbot, sessiz bir komedyenin hayatına tatlı ama buruk bir veda gibi yankılandı.
Carmen Silvera, Edith Artois rolünde. iki Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide Kanada'da doğan İspanyol asıllı oyuncu Carmen Silveira, klasik durum komedisi Aloe Aloe'deki zeki ama müzik yeteneği olmayan eş Edith Artois rolüyle Britanya'da tanınmış bir isim haline geldi. Bu rolü ilk kez bin dokuz yüz seksen ikide altmış yaşında canlandırdı ve on yıl boyunca dizide kaldı. Bu süre zarfında Madame Edith karakterinin İngiliz televizyon tarihinin ayrılmaz bir parçası haline gelmesine yardımcı oldu. Ancak mizahın ve alkışların ardında Carmen Silveira sessiz bir keder ve kişisel kayıp yaşayan bir kadındı. bin dokuz yüz kırk dokuzda aktör John Cunliffe ile evliyken ciddi bir düşük yaşadı. Çift daha sonra boşandı ve Silveira bir daha evlenmedi. Çocuksuz bir hayat yaşadı ve tüm sevgisini ve tutkusunu oyunculuğa adadı. Bir röportajında şöyle demişti: "Sahneyi tüm kalbimle seviyorum çünkü başka hiçbir şeyim yok." Aloe'deki performansı ona büyük bir şöhret kazandırmış olsa da bu durum aynı zamanda iki ucu keskin bir kılıç haline de geldi. Edith rolü o kadar ikonik, halkın bilincine o kadar derinden kazınmıştı ki Silveira kendini bu rolün içinde hapsolmuş gibi hissetti. Daha sonra Moonwater ve İsa'nın Çilesi gibi yapımlarda yer almasına rağmen huysuz, sorunlu yaşlı bir kadın imajından kurtulmak için mücadele etmeye devam etti. Son yıllarda insanların onu artık oyuncu Carmen Silveira olarak değil, sadece Madame Edith olarak gördüğünü iddia ederek hayal kırıklığını açıkça dile getirdi. bin dokuz yüz doksanların sonlarında Silveira'nın sağlığı bozulmaya başladı. Hayatının büyük bölümünde ağır bir sigara içicisiydi ve iki bin bir yılında akciğer kanseri teşhisi kondu. Uzun bir tedavi yerine sakin bir hayatı tercih etti. Kemoterapiyi reddetti ve sanatçılar için bir huzurevi olan Danville Hall'a taşındı. Son günlerini orada sessizlik ve yalnızlık içinde geçirdi. Aralarında Aloe filmindeki eski partneri Gordon Kaye'nin de bulunduğu birkaç sadık arkadaşı tarafından ziyaret edildi. Carmen Silvera, üç Ağustos iki bin ikide seksen yaşında vefat etti. Yaklaşık bir milyon sterlin olarak tahmin edilen serveti, mütevazı bir Londra dairesini ve uzun ve özverili kariyerinden kalan değerli eşyalar koleksiyonunu içeriyordu. Huzur içinde vefat etmesine rağmen mirası Edith'in her kahkahasında, her sahnesinde ve her anısında yaşamaya devam ediyor. Richard Marner, Mingovna Kurt von Strohm Ezredes'i canlandırıyor. Richard Marner, asıl adı Alexander Pavlovich Molchanov olan yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi birde Rusya'nın Saint Petersburg şehrinde doğdu. Rus oyuncu olan Marner, en çok bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında yayınlanan İngiliz komedi dizisi Alo Aloe'deki Albay Kurt von Strohm rolüyle tanındı. altmış bir yaşında bu rolü üstlenen Marner, diziye özgün karakterini kazandıran sert ama esprili Alman subayı olarak kalıcı bir iz bıraktı. Ancak yarım asırlık oyunculuk kariyerinin ardında içsel çatışmalar ve yalnızlıkla dolu bir hayat vardı.
Kariyeri boyunca kötü adamları, Alman askerlerini, K G B ajanlarını ve kalın Rus aksanıyla konuşan sıkıcı karakterleri canlandırdı. Soğuktan Gelen Casus ve Sadece İki Kez Yaşarsın gibi önemli filmlerde yer almasına rağmen, nadiren duygusal derinlik ortaya koyan roller oynadı. Sadece hem sert hem de komik bir karakter olan Albay von Strohm rolünde, on yıllarca aynı rolü oynamanın kısıtlamalarından kısa bir süreliğine kurtuldu. Ancak ihtişam soğuk bir evliliği ısıtamazdı. Marner, bin dokuz yüz kırk yedide Pauline Farr ile evlendi. Ancak uzun süren evlilik fırtınalarla geçti. Sadakatsizlik, alkolizm ve gergin ilişkiler hakkında söylentiler dolaşıyordu. Bunlardan biri de çiftin tek kızıyla olan ilişkiydi. Kız, babasının kendisini ihmal ettiğini, rollerine kapıldığını ve evde kim olduğunu unuttuğunu kamuoyu önünde itiraf etti. Bu anlaşmazlıklar Marner'ı hayatının geri kalanında rahatsız etti ve onu Londra'yı terk edip İskoçya'nın Perthshire bölgesindeki küçük bir evde izole bir şekilde yaşamaya zorladı. Son yıllarında sağlığı kötüleşti. Marner kronik bronşitle mücadele etti. on sekiz Mart iki bin dörtte seksen üç doğum gününden sadece dokuz gün önce vefat etti. Yaklaşık bir milyon sterlin değerindeki mirası arasında Perth'te bir ev ve oyunculuk kariyeriyle ilgili bazı kişisel eşyalar bulunuyordu. Sahneye adanmış bir hayatın kalıntılarıydı bunlar. Ancak aslında hiçbir zaman oraya ait olmamıştı. Robin Parkinson, Ernest Leclerc rolünde. yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda İngiltere'nin Coventry şehrinde doğan Christopher Robin Parkinson, bin dokuz yüz doksan bir ile bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında elli sekiz yaşındayken, Derek Royal'ın ölümünden sonra onun yerine Aloe müzikalinde Ernest Leclerc rolünü canlandırdı. Direnişe sadık. Sakar kılık değiştirme ustası rolündeki performansı onu oyunun son bölümlerinde unutulmaz bir oyuncu yaptı ve West End sahne kariyerine ve Avustralya turnesine devam etmesine yardımcı oldu. Ancak Robin Parkinson'ın hayatı canlandırdığı karakterler kadar huzurlu değildi. Uzun ve istikrarlı kariyerine rağmen büyük bir tiyatro oyununun çekimleri sırasında yönetmenle arasının bozulduğu ve bunun sonucunda birkaç televizyon kanalı tarafından gizlice kara listeye alındığına dair söylentiler vardı. Bu iddia hiçbir zaman doğrulanmasa da söylentiler onu bir süreliğine büyük projelerden uzaklaştırdı. Daha sonra popüler çocuk programı Button Moon'da seslendirme ve yorumculuk yaparak teselli buldu. Özel hayatında Robin, bin dokuz yüz elli altıda Patricia Rogers'la evlendi ve bu evlilikten ünlü radyo ve televizyon yapımcısı ve komedyen Paul Merton'ın merhum eşi Sarah Parkinson da dahil olmak üzere üç çocuğu oldu. Aile hayatı istikrarlı görünse de İngiliz sanat camiası sessizce evlilikte gerginlik dönemleri ve olası sadakatsizlik hakkında spekülasyonlar yaptı.
Buna rağmen Parkinson, genel olarak nazik, sessiz ve son derece içine kapanık bir adam olarak kabul ediliyordu. Robin Parkinson, yedi Mayıs iki bin yirmi ikide Kingston upon Thames'te doksan iki yaşında hayatını kaybetti. Ölüm nedenleri zatürre, metastatik üreter kanseri ve akut böbrek yetmezliğiydi. Hayatının geri kalanını tiyatro hatıralarıyla dolu büyük bir nehir kenarı evinde geçirdi. Servetinin yaklaşık iki milyon sterlin olduğu tahmin ediliyor. Bu da sessiz bir azim ve sıkı çalışmanın kanıtı niteliğinde. İngiltere'ye neşe getiren ancak yalnız ve yoksulluk içinde ölen Jeremy Lloyd, diğer adıyla Wolfgang Jeremy Lloyd, yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz otuzda Essex'te doğdu. altmış iki yaşında. Allo Allo! Ye filminde sakar bir Alman subayı olan Wolfgang'ı canlandırdı. Bu rol, kendi karmaşık kişisel yolculuğunda yardımcı bir roldü. Bu komedi rolünün ardında Allo Allo! Nun ortak yaratıcısı ve başarılı sitcom Will You Be Served? İn arkasındaki isim olan parlak bir senarist vardı. Lloyd'un çocukluğu terk edilmişlik duygusuyla damgalanmıştı. Ailesi onu bir yük olarak gördü. Büyük annesiyle yaşamaya gönderdi ve daha sonra hiçbir şey başaramayacağını iddia ederek özel bir okula kaydettirdi. Bu yara hayatı boyunca peşini bırakmadı ve ressamlık ve dükkan asistanlığı gibi geçici işlerle başlayarak sürekli olarak yeteneklerini kanıtlamaya zorladı. The Simpsons in Piccadilly Deki deneyimleri daha sonra Will You Be Served dizisinin ilk bölümlerine ilham kaynağı oldu. Ancak başarı duygusal yaralarını asla iyileştirmedi. Evlilikleri de bu istikrarsızlığı yansıttı. Oyuncu Joanna Lumley ile sadece birkaç ay süren kısa ilişkisi, sadakatsizlik ve ayrılık söylentileriyle sona erdi. Sonraki üç evliliği de çocuklarla ilgili tartışmalar, kıskançlık ve derin duygusal mesafe nedeniyle başarısız oldu. Büyüleyici ve sakar karakterleri canlandırmasıyla tanınan Lloyd, aslında manipülatif, duygusal olarak mesafeli ve yakınlıktan korkan biri olarak tasvir edildi. Çalkantılı kişisel hayatı, yaratıcı başarılarının üzerine bir gölge düşürdü. İnsan, şöhretin zorlu yolculuğunu telafi edeceğini düşünebilir. Allo, Allo, en popüler İngiliz komedilerinden biri oldu ve iki bin on üçte Britanya İmparatorluğu Nişanı O B E ile ödüllendirildi. Ancak perde arkasında işler pek iç açıcı görünmüyordu. Lloyd, boşanma, kötü yönetim ve artan yasal masraflar nedeniyle mali zorluklarla karşı karşıyaydı. yirmi üç Aralık iki bin on dörtte Londra'da zatürreden öldüğünde seksen dört yaşında. Mirasının sadece elli dokuz bin iki yüz on sekiz sterlin olduğu tahmin ediliyordu. Bir zamanlar İngiliz komedisinin zirvesinde olan biri için bu, yutulması zor bir hap gibiydi. Vicki Michelle, Yvette Carte Blanche rolünde. Asıl adı Michelle Vicky Nathan olan Vicki Michelle, on dört Aralık bin dokuz yüz ellide Essex, Chigwell'de doğdu. B B C'nin komedi dizisi Allo, Allo! Da baştan çıkarıcı ve tutkulu garson Rene rolüne otuz iki yaşında kavuştu. bin dokuz yüz seksen iki ile bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında seksen beş bölüm boyunca yayınlanan rolü onu bir komedi ikonu haline getirdi. Oyuncu kadrosuyla Avrupa ve Avustralya turnesine çıkarak milyonları güldürdü. Ancak bu göz alıcı dış görünüşün ardında zorluklarla dolu bir hayat vardı. iki bin on beş yılında Michelle, bir reality show yıldızının canlı yayın sırasında kendisine şampanya bardağı fırlatması sonucu ciddi yaralanmalar geçirdi. Beyin sarsıntısı, boyun yaralanmaları ve neredeyse tamamen görme kaybı yaşadı. Olay, programın iptal edilmesine ve polis soruşturmasına yol açtı. Michelle aylarca iyileşme sürecinden geçti ve saldırının uzun vadeli etkileri nedeniyle kronik kulak çınlaması, tinnitus sorunuyla karşı karşıya kaldı. Kişisel hayatı da çalkantılıydı. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri görüntü yönetmeni Graham Fowler ile evli olmasına rağmen çiftin uzun süre kamuoyu önünde sessiz kalması nedeniyle ilişkileri sürekli spekülasyon konusu oldu. bin dokuz yüz doksanların sonlarında Michelle, Allo, Allo, She'nin filminin yapımcılarıyla telif hakkı konusunda acı bir hukuki anlaşmazlığa girdi ve bu da yaratıcı ekiple sürekli bir çatışmaya yol açtı. Bu olay hem gelirini hem de televizyon sektöründeki konumunu etkiledi. Ancak Michelle yılmadı. Dracula ve Annie ve Salad Days gibi yapımlarda yer aldı ve hem komedi hem de dramatik rollerde oynayarak çok yönlü oyunculuğuyla tanındı. Medya şirketi Trading Faces te sahne arkası yönetmeni olarak çalışmaya başlayan Vicki Michelle, Charles Dance ve Joanna Lumley gibi yıldızlarla birlikte çalıştı ve iki bin on yediden beri Phoenix F M'de radyo programı sunuyor. Ayrıca hayırseverlik faaliyetlerinde de bulunuyor ve ondan fazla kuruluşa destekçi veya elçi olarak hizmet veriyor. iki bin yirmi beş yılında yetmiş dört yaşına girecek olan Vicki Michelle'in emekli olma planı yok. Daha sonra televizyon, EastEnders, radyo ve tiyatroda çalıştı ve adaletsizlik ve istismara maruz kalan kurbanlar için kendini adamış bir savunucu olmaya devam ediyor. Telif haklarından, gayrimenkulden ve iş girişimlerinden elde ettiği tahmini net serveti yaklaşık üç milyon sterlin civarında. Michelle sadece komedi yeteneğinin bir simgesi değil, aynı zamanda zorlu bir sektörde direnç, kendini yenileme ve sessiz gücün de bir örneğidir. Jack Haig, Roger Leclerc rolünde, asıl adı John Cecil Coppin olan Jack Haig, beş Ocak bin dokuz yüz on üçte Londra'nın Streatham semtinde doğdu. İngiliz televizyon komedisinin emektarlarından olan Haig, en çok bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında yayınlanan Alo, Allo adlı sitcom'daki Ben Leclerc'im repliğiyle tanınıyordu. altmış sekiz yaşında Roger Leclerc rolünü ilk kez üstlendiğinde abartılı kostümler, sahte bıyıklar ve akıl almaz gösterilerle çılgın bir performans sergiledi.
Ancak çekici ve esprili dış görünüşünün ardında pişmanlık, hastalık ve kariyerinin zirvesinin sessiz sedasız sonu yatıyordu. Haig'in kariyeri bir dizi yardımcı rolden ibaretti. İnsanları güldürüyordu. Ancak hiçbir zaman ana sahneye davet edilmedi. Hugh and Me v Are You Being Served? Gibi popüler dizilerde rol aldı ve hatta daha sonra büyük bir hata olarak değerlendirdiği Dad's Army dizisindeki Çavuş Jones rolünü reddetti. Haig, unutulmuş bir aptal olarak etiketlenmeye devam etti. Kariyeri başarı veya tanınma olmadan devam etti ve artan hayal kırıklığı onu bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında televizyondan emekli olmaya neredeyse itti. Leclerc rolü onun son umut ışığı oldu. İzleyicilerin kalbini kazanan ve nihayetinde son rolü olduğu ortaya çıkan yardımcı bir rol. Ekrandaki başarısı, kişisel hayatındaki çalkantıları hafifletmedi. Müzikal tiyatro sanatçısı Sybil Dunne'le yaklaşık elli yıllık evliliği göründüğü kadar huzurlu değildi. Haig aylarca Crossroads filminin çekimleriyle meşgul olurken, Sybil daha küçük çaplı gösterilerle turneye çıktı. Ayrı dünyalarda sessizce yaşadılar. Sybil bin dokuz yüz seksen sekizde Ellie, evlilik yıl dönümlerinden sadece iki gün önce öldüğünde Haig yıkıldı. Tek kızı bir keresinde babasının iş dışında nasıl yaşayacağını bilmediğini söylemişti. Bu ince suçlama, yaşlı babayı gerçekliğe geri döndürdü. bin dokuz yüz seksen dokuzda Londra Palladium'da Allo Allo gösterisi sırasında Haig aniden hastalandı ve ölümcül mide kanseri teşhisi konuldu. İki ay içinde bir zamanlar tiyatro izleyicilerini büyüleyen adam, Hampstead'deki Maria Skłodowska-Curie Palyatif Bakım Merkezi'nde bir hastane yatağında ölmek üzereydi. dört Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda yetmiş altı yaşında vefat etti. Bazı meslektaşları ölümünü, rolüne veda, bir performansın ortasında sessiz bir ölüm, ardında boş bir sahne ve kalıcı bir hüzün bırakan bir olay olarak tanımladı. Rose Hill, Madame Fanny Lafan rolünde beş Haziran bin dokuz yüz on dörtte Londra'da doğan Rose Hill, bin dokuz yüz seksen ikiden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar yayınlanan Allo Allo adlı televizyon dizisinde Edith'in kurnaz ve dürtüsel annesi Madame Fanny Lafan rolüyle televizyon izleyicilerini büyülemiş bir oyuncuydu. O sırada altmış sekiz yaşındaydı. Keskin bakışları ve tiz sesiyle Hill, Madame Fanny'nin yastığının altından tabancayla ateş ettiği veya şarap istediği anlarda unutulmazdı. Ancak gerçek hayatı hiç de komik değildi. Hill bir zamanlar İngiliz operasının yükselen yıldızıydı. Così fan tutte de Despina, Figaro'nun düğününde Barbarina ve Dilenci Operası'nın İngiltere prömiyerinde Lucia rollerini canlandırdı. Ancak şöhreti yıllar içinde azaldı ve televizyona geçerek A Touch of Frost ve The Bill gibi dizilerde yardımcı rollerde oynadı. Hiç evlenmedi ve çocuğu olmadı. Hayatının son yıllarında Hill, partneri Carmen Silvera ile birlikte oyuncular için bir emeklilik evi olan Danville Hall'da yaşadı. Orada ailesinden ve rol umudundan uzak, neredeyse tamamen izole bir hayat sürdü. yirmi iki Aralık iki bin üçte seksen dokuz yaşında Danville Hall'da vefat etti. Yaklaşık bir milyon sterlin olduğu tahmin edilen serveti büyük ölçüde hatıra eşyaları, spor ayakkabıları, el yazısı notalar ve yayınlanmamış kayıtlardan oluşmakta olup sanata adanmış bir yaşamın kanıtı niteliğindedir. Hilary Minster yirmi bir Mart bin dokuz yüz kırk dörtte İngiltere'nin Surrey şehrinde doğdu. En çok bin dokuz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz doksan ikiye kadar kırk yaşında başrol oynadığı popüler komedi dizisi Alo, Alo! Da General Erich von Klinkerhoff'un rolüyle tanınır. Kendini ironik durumlarda bulan sert bir Alman subayını canlandırması, onu neredeyse on yıl boyunca İngiliz televizyonunda herkesin tanıdığı bir isim haline getirdi. Allo, Allo! Den önce Hilary, çoğunlukla yardımcı rollerde olmak üzere Doctor Who, Too Far Bridge ve Secret Army dizilerinde yer aldı. Sessiz ve sakin tavrı nedeniyle sık sık rol alıyordu. Bu da onu kalıplaşmış rollerden kurtarmayı zorlaştırıyordu. Komedi efsanesi Kenneth Williams ile senaryolar üzerinde çalışmasına rağmen, General Klinkerhoff'un rolü dışında kariyeri hiçbir zaman gerçekten yükselişe geçmedi. Bu rol ona şöhret kazandırdı ama aynı zamanda diğer fırsatlarını da sona erdirdi. Özel hayatında Hilary, Christine Parkinson ile evliydi ve dört çocuğu vardı. Ancak evlilik sessizce sona erdi. Boşanmasının ardından eğlence sektöründen neredeyse tamamen kayboldu ve düşündürücü içeriğiyle bilinen, az tanınan ancak oldukça saygın bir insani yardım haber programı olan Burada ve Şimdi'nin sunuculuğunu üstlendi. Bu dönemde ekranlarda nadiren görünse de perde arkasında özveriyle çalışmaya devam etti. Yakın çevresindekilere göre gözlerden uzak bir yaşam sürdü. Halka açık etkinliklerden kaçındı ve kendini sessizce yazmaya adadı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kanser teşhisi konulduğunda büyük bir trajedi yaşadı. Hilary Minster, birkaç ay sonra yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda Londra'da elli beş yaşında hayatını kaybetti. Putney Vale mezarlığına defnedildi. Mezar taşındaki yazı sevgi dolu ve dokunaklı. Milyonlara neşe getiren çok asil bir adam. Servetinin yaklaşık bir milyon sterlin olduğu tahmin ediliyor. Sanata adanmış bir yaşam için mütevazı bir miktar. Kenneth Connor, Monsieur Alphonse rolünde, altı Haziran bin dokuz yüz on sekizde Londra'da doğan Kenneth Connor, Britanya'nın en ünlü ve başarılı komedyenlerinden biriydi. altmış altı yaşında. Allo Allo Day. Korkudan sık sık bayılan Madame Edith e aşık olan kırılgan bir cenaze levazımatçısı olan Bay Alphonse rolünü oynadı. bin dokuz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz doksanların başlarına kadar oynadığı bu rol, izleyicilere kahkaha ve sempati getirdi. Ancak Connor'ın gerçek hayatı, kahkahaya neden olan ideal bir durumdan çok uzaktı.
bin dokuz yüz doksan birde E B E ödülüne layık görülmesine ve on yedi orijinal filmde rol aldığı efsanevi Carry On serisinin kadrosunda önemli bir yere sahip olmasına rağmen, Connor şöhretin baskıları ve sorunlu ilişkilerle mücadele etti. Genç yaşta evlendi ve çocuk oyuncu Jeremy adında bir oğlu oldu. Ancak evliliği sık sık istikrarsızdı. Carry On serisinin sona ermesinin ardından geçen yıllarda sadakatsizlik ve alkolizmle mücadele etti ve bu da en yakınlarıyla, özellikle de oğluyla derin kopmalara yol açtı. Sahne arkasında Connor, mali ihanete de maruz kaldı. Yakın bir iş ortağı onu borca soktu ve geçimini sağlamak için Rent a Ghost'tan Hida High'a kadar bir dizi küçük televizyon rolü almak zorunda bıraktı. Buna rağmen Blackadder'da ve A Strange Thing Happened on the Road to the Forum gibi eleştirmenlerce beğenilen oyunlarda yer alarak itibarını korudu. Mesleğine olan sarsılmaz bağlılığı, izleyicilerin hayranlığını kazanmasını sağladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında kanser, Connor'ın sağlığını etkilemeye başladı. Buna rağmen son günlerine kadar çalışmaya devam etti ve son görünümünü Telly Addicts dizisinde yaptı. Connor, yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan üçte yetmiş beş yaşında Harrow'daki evinde vefat etti. Cenazesi Breakspear Krematoryumunda yakıldı. Connor'ın tahmini net serveti üç milyon sterlin olup, bu servetin büyük kısmı Carry On ve Allo Aloe filmlerinden elde ettiği, telif haklarından ve Harrow'daki evinden elde ettiği gelirden kaynaklanmaktadır. John Lewis Mancy, Bay Engelbert von Smallhausen rolünde, sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi altıda Londra'da doğan John Louis Mancy, İtalyan-İrlandalı kökenli bir İngiliz aktördü ve en çok Allo Allo filmindeki küçük, sakar ama garip bir şekilde sadık Gestapo asistanı Bay Engelbert von Smallhausen rolüyle tanınıyordu. bin dokuz yüz seksen beş yılında elli sekiz yaşında kadroya katıldı ve bin dokuz yüz doksan iki yılının sonuna kadar dizinin en popüler oyuncularından biri olarak kaldı. Keskin bakışları, ince fiziği ve karakteristik deri kıyafetleriyle Mancy izleyicileri güldürüyordu. Ancak gerçek hayatının sessizlik, belirsizlik ve melankoliyle dolu olduğunu çok az kişi biliyordu. Allo Allo'dan önce Mancy, Beatles ile The Italian Job, bin dokuz yüz altmış dokuz ve Help gibi önemli filmlerde rol almıştı. Ancak genellikle İtalyan garsonlar veya mütevazı yardımcı karakterler olarak yardımcı rollerde yer almıştı. Arkadaşları, dizinin bitmesinden sonra iş bulmasını neredeyse imkansız hale getiren belirgin yüzü nedeniyle onun gerçek Louis Dombrowski olduğunu şaka yollu söylüyorlardı. Allo Allo'nun sona ermesiyle Mancy'nin kariyeri düşüşe geçti. Oyunculuk teklifleri almayı bıraktı ve ödenmemiş faturalar ve azalan miras yükü altında Doğu Sussex'teki küçük bir eve çekildi.
Özel hayatı o kadar gizliydi ki, rol arkadaşları bile set dışında onun hakkında çok az şey bildiklerini itiraf ettiler. Akrabalarından bazıları, sigara alışkanlığı ve çözülmemiş ailevi çatışmaları da dahil olmak üzere çalkantılı geçmişinden bahsettiler. Bir noktada tamamen içine kapandı. Zamanını en sevdiği filmlerin eski V H S kasetlerini izleyerek, karanlık çökerken altın çağa tutunarak geçirdi. iki bin on yılında birçok kişinin sessizce sigara içmesine bağladığı ölümcül akciğer kanseri teşhisi konuldu. Daha önce altı yıl boyunca Parkinson hastalığıyla mücadele etmiş, durumundan asla şikayet etmemiş veya bahsetmemişti. altı Ağustos iki bin onda, seksen üç yaşında, Doe Sussex, Berwick'teki evinde vefat etti. Bexhill-on-Sea'deki cenazesi mütevazıydı ve sadece birkaç yakın arkadaşı katıldı. Mirasının yaklaşık beş yüz bin sterlin olduğu tahmin ediliyordu. Bu, gerçek bir sanatçı için nispeten mütevazı bir miktardı. Miras arasında küçük bir ev, bazı hatıra eşyaları ve sürekli olarak Tales from the Crypt ve The Spy Who Came In From the Cold gibi eski filmleri oynatan eski bir V C R bulunuyordu. Bu filmlerden birinde kısa bir süre General Erich von Klinkerhoff'un rolünü oynamıştı.